Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Stumble Guys oynayacağız. Uzun zamandır video adına bir şey gelmiyordu. Hep short çekiyordum. Ama bu sefer bir tane de video atayım dedim. Yani bu aralar çok atamayacağım tabi. Sadece shorts'a gidecek. Çünkü okullar başlıyor. O yüzden shorts atacağım. Yani günde de bir yani, hatta atamayabilirim. Neyse. Tilefall'la başladık. Tabi ben bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. Efsanevim falan var. yetmiş beş yetmiş altı benim var da. Şuradan gideceğiz. Akşam oynuyorum şu an. Hiç de bot yok. Hmm, kesin burası. Heh. Tamam, evet. Burada çok itişme oluyor. Vurdu. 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 Çok vuran var. Vallahi çok vuran var. Aa, çok vuran var. Bas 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 bas. Tamam. Sıkıntı yok. Kolaydı. Değildi. Neyse, geçtik mi geçtik. Şimdi hiç kimse bot olmadığı için böyle artistik falan da yapamıyorum. Bir yapsam eğleneceğim. Bir tane benim kartımdan var. Kartım değil. Karakterim ve sevinçlerimiz de aynı. İyiymiş. Bayağı iyi. Hadi bakalım. Diğeri hangi map olacak? Bu, bu ara bu Stumble Guys bu aralar çok oynanıyor. Hani ben patlamadan iki yıl önce falan keşfetmiştim. Hani Stumble, Fall Guys yeni patladığında böyle hep çakmaları falan çıkar ya. İşte o zaman keşfetmiştim ama çok güzel değildi o zamanlar. O yüzden silmiştim. Ee, çünkü ne bileyim çok güzel gelmemişti bana. Ama şimdi <laughs> Fall Guys'tan neredeyse aynı oynanıyor yani. Herkes Fall Guys'ı unuttu. Hemen oh, çok kötü. Ben, ben bir şey deneyecektim de olmadı, eğleneceğim. Vallahi eğleneceğim. Aa, son anda ya. Ben oraya niye? Peki diğer tur. Buraları kesmeyeceğim. Ha, bir dakika, pes. Bakalım ne gelecek. Şu yüz mücevheri alalım. Bunu pes için biriktiriyorum. Hadi bakalım, sıradan veya daha iyi. Hangisi gelecek? Evet, sıra dışı. Sıradan. Yani ikisi de kötü zaten. Yani sekiz yüz elli tane var. İşte ee, Stumble Pass'e biriktiriyorum. O yüzden öyle. Sadece jetonlarla açıyorum kutu. otuz beş tane jeton biriktiğinde destansı veya daha iyi açıyorum. Ne gelirse. Ben, benim hiç özelim yok şu an ama üç, üç tane mi? Yok, dört tane efsanevi var sanırım.
Yok, üç. üç mü? üç. üç üç evet. üç efsanevim var şu an. Bir tane Allah. Böyle prensese benzeyen lan oha ama. Böyle bir tane prensese benzeyen bir şey geldi. Yapmadım. Kesin eğleneceğim bu arada. Ben ben niye yapamıyorum bak. Videodan önce yapıyordum. Denedim böyle. Bir sürü trik denedim. Çoğunu yapabiliyorum. Bak bu, bu bak. Bunu normalde her zaman yaparım. yüzde yüz eğlendim ki. Evet. Arkadaşlar müthiş bir oynayış izliyorsunuz işte. Ee, böyle iyi oynayan insanları çok bulamazsınız Stumble Guys'ta. O yüzden iyi değerlendirin. Ben şimdiden söyleyeyim yani. Ve Icy Heights. Güzel. Severiz. Severiz dediğimde iki dakika önce eğlendim. Ee, neyse. Severiz. Çünkü güzel map. Güzel bir ilk map. Çünkü ilk mapler genelde çok sıkıcı oluyor. Humble Stumble. Hatta Humble Stumble mer merak. Fena değil de. Hani ne bileyim Spin Go Round. Böyle başka ne var? Mesela Over Under finalde çok iyi. Yoksa sıkıcı. Yani Over Under'da çok iyiyim. Ama sıkıcı. Yani başka şeyleri unuttum. Pivot Push mesela. Pivot Push da ee, çok sıkıcı. Yani Last Temple bu aralar beni çok sıkıyor mesela. Last Temple'da öyle. Ee, çünkü hani ilk mapler genelde çok güzel olmuyor böyle. Mesela şimdi bir tane Block Dash falan gelse çok güzel ya da Bomber Diamond. Tileful falan yani. Aa, bu fena değil bu da. Yani takım iyi gelirse kazanırsın buna Stumble Soccer. Şimdi Fall Guys'taki ismini unuttum. Ee, yani herkes oyuncu olduğu için biz yenileceğiz. Ben bot bot olduğunda da yeniliyorum. Oyuncu olduğunda da yeniliyorum. Ben bilmiyorum yani. Ben hep yeniliyorum. Uf. Ee, yedik. Yemedik. Yemedik. Botlarla oynamaya o kadar çok açmışım ki hemen yedik diyorum. Ama yiyeceğiz gibi. Hop. Oo. Of, son anda. O bütün toplar bizim tarafta. Ee, tamam. Ne buradan geliyor. Gelmiyor. Tamam. Buradan geliyor.
Şuradan vurdum. Güzel. Güzel gitti ama güzel de geldi. Oh. Çok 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 çok. Güzel. Oo. Oo. Tamam. Buradan iskelet geliyor. Çok güzel. Tamam ama tamam. Of. Biraz ileri çıkayım. Çok çıkmak istemiyorum ama ama işte bu yüzden çıkmak istemiyorum ileri. Aha gol. Vallahi gol. Uzaklaştırdık. üç iki kazandık. Çok iyi. Çok iyi. Son dakikada attık. Çok iyi. Hadi bakalım. Bundan sonra bir yer daha atacağım. Bakalım win gelecek mi? Bak bir Block Dash ya da Lava Land. Lütfen. Hani Laser Tracer fena değil de Block Dash ya da Lava Land çok iyi olur. Hadi bakalım. Ee, hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Oo çok iyi. Çok seviyorum Lava Land'i. Ama şöyle bir şey oluyor. Ben bazen ilk elenen alıyorum. Bazen win alıyorum. Hani çok değişik, hani belirsiz ama çok seviyorum şimdi. O öyle yani. Kesin bak buraya çıkacak aynen. Buraya bir yere çıkacak. Şuraya çıktı. Buraya çıkacak. Uyuruyor ama kesin buraya. Bak buraya çıkacak. Çıktı. Çünkü genellikle hani ortası lav olan yerlere çıkıyor yani, ne bileyim. Buraya çıktı. Sen inşallah vurmuyorsun da dostum. Bu, bu efsanevi kart bende de var. Şöyle yapalım. Buradan buraya. Güzel. İki kişi eğlenmiş. Çünkü herkes oyuncu olduğu için. Tamam. Güzel. Hiç bu aralar hiç risk atmayacağım çünkü çok iyi oynuyorlar. İkimiz kaldık sanırım ama bir dakika. Evet. Uf. Tamam. Çok iyi. Oo, çekil lan. Oo. Çekil, çekil lan.
Oo. Oo, kazan. Adamın önüne blok çıktı, çok zordu. Ben buraları gördüm. Alasını gördüm de. Of, win geldi. Bundan sonra bir el daha atıp bırakacağım. Çünkü hani bir tur yedi, yedi dakika falan sürüyor hepsi. Yani bir on dakika olmuştu, hiç bakmadım. Hadi bir el daha atalım ve videoyu bitirelim. Çünkü akşam yani saat. Kaç hatırlamıyorum da. Ona bakacağız. Hadi bakalım. Jungle Roll. Peki. Hadi bakalım. Başla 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 başla. Şimdi şu an win almak acayip zor. Dediğim gibi çok fazla gerçek oyuncu var. Şu play, şu player Q falan bir şey. O gerçek oyuncu. Çünkü botlar Stumble Guy bilmem ne bilmem ne oluyor yani. Yani gerçek oyuncular falan istese kendi ismini Stumble Guy ne bileyim yirmi dört elli üç falan yapar da. Ee, hani hiç isme dokunulmamış kişiler Stumble Guy ne bileyim işte bilmem ne bilmem ne yani dört harf. Onlar bot oluyor. Bu arada dep falan çekelim ya. Dep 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 dep. Bir de uyuyalım. Lan ne vuruyorsun? Lan geç geç geç. Of, bir anda hepsi geldi. Gel geldi. Bir anda geldiler. <laughs> Acayip korktum. yirmi altıncı Roberto bak. Şu solda. yirmi altıncı Roberto. Hadi bakalım. Değişik isimmiş. Evet. Yine haritaya bekliyoruz. Humble Stumble. Ee, buradan gitmek zorundayım. Normalde hep ortadan giderim ama bu sefer buradan gideceğim. Çünkü şöyle yapalım. Tamam. Bu oyunu ben çok uzun zamandır oynamıyorum aslında. Mesela kaç ne zamandır oynuyorum? Hani bir iki aydır falan oynuyorumdur. Ya, ya yaz, yazdan önce oynamamıştım hiç yani. Tabii. Ama bayağı win kazandım bu yirmi günde, o yirmi günde, altmış günde falan. Neyse hadi final. Bak final bu sefer çok güzel bir şey geleceğini düşünmüyorum. Ama hani en kötü seçenek benim için Over Under. Hatta Super Slide en kötü seçenek. Ama lütfen güzel bir şey gelsin.
Oha, yine Lava Land geldi. Şansa bak. İlk defa arda arda iki kere Lava Land geldi sanırım ama bir kere daha olmuştu sanki. Neyse, çok önemli değil. Hemen buradan atlayalım. Ben atlamayacağım çünkü ilk atlanan yerler hep kalabalık oluyor. Herkes atlıyor oraya. Ben sonra atlıyorum. Mesela buraya atlıyorum. Hop buraya. Of, son anda. Şuraya atlayayım bu sefer. Of, şu benim skinimle aynı skinli vuruyor. Sanki ama bunlardan biri de vuruyordu. Başka bir tane daha vuruyordu ama o elendi sanki, bilmiyorum. Çok çok şey oldum. Şu iskelet adam vuruyor, bak vurdu yine. Çok korkuyorum. Tamam. Ha, geliyor. Vallahi geldi. Oh. Ha. Ona vurdu. Düştü. Tamam. Gelme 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 buraya. Gelme buraya, gelme. Oh. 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 Hayır, vurma. Vuramazsın. Yes, kazandım. Of. Of, nasıl düştü o? Aa, nasıl düştü hiç göremedim. Aman Allah'ım. Of. Neyse, bu videoda iki bin aldık. Bayağı iyi. Neyse arkadaşlar. Yenisinin gelmesini istiyorsanız iki like. Birini zaten ben atacağım. Bir tane atmaz lazım çünkü. Atmaz lazım değil. Yani. Beğenirseniz atarsınız da. Ee, yani çünkü benim videolarım çok like almıyor ama büyük, yani biraz kitlem büyüdü. kırk dört tane falan oldum. Bilmiyorum ama yine de iki, iki like. iki like gelirse yenisi. Ama Stumble Guys'tan değil. Herhangi bir şeyden de olabilir. Yine Stumble Guys'tan da olabilir. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.